Merhaba arkadaşlar. Katı cisim hacimlerde soru çözümlerine devam ediyoruz şimdi. Karşımızda bir kare piramit var. Yan yüzüyle 60 derecelik açı yapmaktaymış. Bu piramidin toplam yüzey alanı 108 cm kare ise acaba hacmi kaç diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yan yüzüyle yaptığı açı derken hatırlarsanız bizim bir 3 dikme teoremimiz vardı. Bir hatırlayalım isterseniz. Neydi? Elimizde bir tane düzlem olacaktı. Çizdim. Şuna E dedim. Düzlem üzerinde bulunan bir tane doğrumuz var. Bir D doğrumuz var. Düzlem dışından düzleme bir dikindik. 1. Şuraya A dedim çocuklar. Şuna P dedim. Aynı yerden doğruya dikinecektik. İki dikme olacaktı. Şuraya B dedim. Dikme ayaklarını birleştiren doğru düzlemdeki doğruya dikti hatırlarsanız. Hatta şu arada bir ölçek açısı olurdu. Şurada gördüğünüz gibi dik üçgen meydana gelirdi. Hatırladınız mı? En başta anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar 3 dikmemizi yapalım şimdi. Bir kare piramit var aşağıda. Bu kare piramidin yüksekliği çocuklar şurası değil mi yavrum? Yüksekliği indik. Şuraya ne yaptı söyleyin? Tam 90 derece indi arkadaşlar. Şuraya ne diyelim söyleyin? O diyelim. Tam karenin merkezine iner o. Yani köşegenlerin kesim noktasına iner. Bir. İkinci dikmemizi söylüyoruz şimdi. Şöyle aşağıya indim çocuklar. Şöyle geldim. Şurası kaç derece yavrum? 90 derece. Şuraya ne diyeyim söyle? Şuraya P diyelim. Şurada P dedim çocuklar. Ne yaptı bu karşıyı? Söyleyin. Karşıyı iki eş parçaya böldü. Dikme ayağını birleştiren doğru yani şurası çocuklar nedir? Aşağıdaki doğruya diktir. İşte bizim ölçek açısı dediğimiz yer şurasıdır çocuklar. Şurası çocuklar. Şu gösterdiğim yerdir. Burası kaç dereceymiş söyleyin. Buranın değeri 60 dereceymiş arkadaşlar. Şu uzunluğa ben örneğin x dersem bunu şöyle uzatmış olsaydım çocuklar şurası da x olurdu. Dolayısıyla bizim bu uzunluğumuz 2x olur. Çünkü şu çizgi biliyorsunuz şuna paralel konumdadır zaten. O zaman burası x çocuklar. Burası x'tir. Peki bana şuradaki açıyı söyler misiniz? Şu açının değeri 30 derece. Dikkat edin. Bakın şurada içeride bir tane 30 60 90 üçgeni meydana getirdik. <coughs> Şimdi 30'un karşısı x'e, 90'ın karşısı yani şu çocuklar 2x'tir. Bu 2x nedir söyleyeyim bu? Bu yan yükseklikte hatırlayın. H üstü diyelim ona. Yan yükseklik. 60'ın karşısı çocuklar şurası. Bu da ne söyleyeyim? Burası da x kök 3 diyelim. Bu da bizim piramidimizin yüksekliği. Buna da h diyelim çocuklar.
Peki neydi? Piramidin tüm alan nasıl bulunurdu? Yanal alanla taban alanı toplamıydı hatırlarsanız. Peki arkadaşlar bana taban alanı söyler misin? Taban alan bir karedir zaten. Karenin alanı nedir çocuklar? 2x'in nesi? 2x'in hatırlayın karesinden ne çıkar yavrum burası? 4x karedir. Peki bütün piramitlerde yanal alan neydi? Yanal alan. Yanal alan bir hatırlayalım. Taban çevresi çarpı yan yükseklik bölü 2 idi. Bütün piramitlerde. Taban çevresini söyleyeyim bana. 2x'ten 4 tane var çocuklar. 8x yapar. 8x çarpı. Yan yükseklik ne çocuklar? 2x bulmuştum hatırlarsanız. 2x bölü 2'dir. Şu ikiler gider. Buradan da ne kalır çocuklar? 8x kare kalır. Peki tüm alanımız neydi? Yanalla neydi tüm alanımız? S demiştik hatırlarsanız. Yanal alanla neydi? Taban alanın toplamıydı çocuklar. Yerlerine yazalım beraber. O halde yavrum 108 eşittir. Yanal alan ne bulmuştuk? 8x kare değil mi? Artı 4x kare yapar. Buradan ne çıkar çocuklar? 108 eşittir. Evet. 12x kare. Sadeleştirirseniz 9 kalır. Burada x karedir. Buradan da x eşittir 3 çıkar çocuklar. X 3'müş. Peki bizim piramidimizin kare piramid tabanı 6 oldu çocuklar. Bizim piramidimizin yüksekliğini söyler misiniz bana? X'i 3 bulmuştum. 3 kök 3 oldu. Neydi? Hacim. Bana hacmini söyleyin yavrum şimdi. Taban alan hatırlayın çarpı ana yükseklik bölü 3'tü uçları sivri olduğu için. Peki taban alan bir karedir. Kenarı 6'dır. O halde çocuklar 6'nın ne söyleyin? Karesi çarpı yüksekliğimiz kaçtı? 3 kök 3'tü hatırlarsanız. Evet. 3 kök 3 bölü aşağıda 3 vardı. Bu 3 bunu götür arkadaşlar. 36 yapar karesini aldığımız zaman çarparsak da bizim sorumuzun cevabı ne söyleyin? 36 kök 3 olarak bulmuş oluruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Evet. <coughs> Başka bir soruya geçelim çocuklar.
Şimdi çocuklar ne diyor? İçinde bir miktar su olan bir silindir varmış. Neresi arkadaşlar o? Şurası. İçinde su varmış arkadaşlar şöyle. Bu silindiri eğdiğimiz zaman su tam dökülmek üzereyken, yani şöyle su burada yine aynı su tam dökülmek ağzında yakalıyoruz. Ne diyor? AB'nin BC'ye oranını soruyor. Şimdi H1'in H2'ye oranı 5/9'muş. Bu tip sorularda arkadaşlar oran verip oran soruyorsa rakam alabilirsiniz. Yani demek istediğim şu. H1'in yerine çocuklar 5 alalım. H2'nin yerine de 9 alalım arkadaşlar. Tamam. Peki şimdi bakın bu şuradaki ifade bizim 9 olanımızdır. Aslında bu 9 çocuklar şununla aynıdır değil mi? Şununla aynıdır bakın. Yani bu 9 aslında şuradaki merkez, şu merkez düşünün. Şu merkezle aynıydı hatırlarsanız. Şöyle yapayım isterseniz. Şurası 90. Şunu şöyle çizeyim çocuklar. Şurası 90. Şurası da 9'du. Aynı yüksekliktir. Bunu eğdiğiniz zaman bunun pratiği şu. Yani uzun uzun yapmayın. Şuradaki uzunluğum arkadaşlar, şuradaki uzunluğum kaç söyleyeyim bana? 14 çocuklar. 14. Bunların yarı çapları aynı. Aynı. Yani şöyle çizdim. Şurası ne söyleyeyim? Şu R, şu R. Eğdiğiniz zaman bu 9 aslında tam şuraya gelir çocuklar. Tam şuraya gelir arkadaşlar. Tam geldiği yer şurası. Şöyle biraz kalın çizeyim şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Şurasıdır tam. Burası kaç derece bana söyleyin? 90 derece. Aynı zamanda şöyle suyumuzu şöyle göstereyim. Şu uzunlukta şuna eşit olur. Yani bizim aslında yüksekliğimiz eğildiği zaman tam buraya gelir. 9 burasıdır arkadaşlar. Peki arkadaşlar şuraya dikkat eder misiniz? <coughs> Bakın şu çizgi, buradaki çizgi, şu çizgiye ne söyleyeyim? Paralel. Aslında burada bir yamuk meydana gelir. Yamukta şuradaki uzunluğa ne diyelim şu uzunluğa çocuklar? X diyelim. Orta tabandır aslında 9. Orta taban nasıl bulunur hatırlayın. Orta taban eşittir üst tabanla, evet, alt tabanın nesi söyleyin? Aritmetik ortalamasıdır. İçler dışlar yaptığım zaman 18'den çıkarırsam buradan da x eşittir kaç söyleyeyim buradan? 4 çıkar çocuklar. X'i ne bulduk söyleyin? 4 bulduk arkadaşlar.
Evet, x'i 4 bulduk. Yani ben şu uzaklığı ne buldum söyleyeyim şunu. 4 buldum. Peki şunun tamamı kaçtı şunun tamamı? Tamamı 14'tü. 4'ü buradaysa şuradaki uzunluk çocuklar, şuradaki uzunluktan bahsediyorum. Şu uzunluk kaç olur şu uzunlukta? Geriye de 10 kalır. Şimdi bize neyi soruyor? AB'nin BC oranı soruyor. Yazalım. AB'nin ne oranı söyleyin? BC oranı. AB uzun ne bulduk söyleyin? 10 bulduk. Bölü BC'yi de 4 bulduk. Eşittir. Sadeleştirirseniz bizim sorumuzun cevabı 5 bölü 2 olur çocuklar. Evet. Diğer soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar yine elimizde bir tane silindir var. İçinde bir tane koni var. Silindirle koninin arası su dolu arkadaşlar. Yani su olan yer neresi? Şöyle tarıyorum ben. Şu arası komple suyla doldurulmuş. Diyor ki H1 neresiymiş H1? Yani bizim yüksekliğimiz 24'müş. H2'nin değeri de çocuklar kaçmış söyleyin? 15'miş. Bunların yarı çapları aynıymış. Şurası 90 derece. Şuna R dedim. Şuna R dedim çocuklar. Silindir içerisinde koniyi çıkarttığınız zaman diyor nasıl bir şey olur arkadaşlar? Nereye çizeyim onu ben? Şuraya çizeyim istersen. Şöyle bir şey olur değil mi? Çıkarttığınız zaman. Silindir içinde koniyi çıkartınca şöyle bir hal alır bakın. Şöyle alır. İçindeki su ne yapar? Aradaki su şöyle ne yapar? İçine dolar şöyle. Şöyle içine düşer. Silindir içine çıkarttığımız zaman. Bizim şu yüksekliğimiz kaç çocuklar? 24'tü. Değil mi? Neyi soruyor burada? Suyun yeni yüksekliğini soruyor bana. Yani bana sorduğu şey şurasıdır. Şuradaki R'lerimiz aynıdır, değişmez. Yani şunu söylüyorum. Şuradaki hacim çocuklar, şu hacim, şu hacimle aynıdır değil mi? İkisi aynı hacme sahiptir. Peki bana şu silindir ile koni arasında kalan hacmi nasıl bulursunuz? Silindirden koniyi çıkartırsınız. Ne demek şimdi? Çıkaralım. Silindirin hacmini yazıyorum. Pi çarpı R'miz aynı çarpı yüksekliğimiz kaç çocuklar? 24. Bu silindir. Eksi koniyi bulacağım. Yarıçapı aynı çocuklar. Pi çarpı <clears throat> R kare çarpı 15. Ucu sivri olduğu için bölü 3. Peki bulduğumuz bu V bu. Diğer V'yi bana söyler misiniz? O da oraya boşaldığı için aynıdır. Onu da yazıyorum şimdi. Pi çarpı <clears throat> R kare çarpı yüksekliğimi soruyor. H'tır çocuklar. Gördüğünüz gibi. Peki arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şimdi bizim bu pi'miz, r karemiz hepsinde var bakın. Şöyle hemen götüreyim bunları. Parantez aldım, gittiler bunlar. Ne kaldı en son şurada çocuklar? Şurada 24 kaldı. Eksi 15'i 3'e böldüğünüz zaman ne kaldı yavrum? 5 kaldı. Eşittir. Orada h kalmıştı zaten. O halde bizim silindirimizin yüksekliği 24'ten 5 çıkartırsak bizim sorumuzun cevabı kaç çocuklar? 19 olarak bulmuş oluruz çocuklar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet. <coughs> Yarıçapı 10, yüksekliği 20 olan. Şimdi yarıçapı 10, yüksekliği 20. Hemen yükseklik 20 derken çocuklar bizim yükseklik dediğimiz yer şuradan bahsediyorum. Şurası arkadaşlar, hemen göstereyim. Şu uzunluk 20'ymiş. Hemen işleyelim üzerine. Olan bir koni, bir küre var elimizde diğerinde. Onun yarıçapı da 10'muş çocuklar. Belli bir düzlemde kesiliyormuş. Diyor ki bize kesit alanların oranla, yani küçüğün büyüğe, büyüğün küçüğe. Kesit alanlar neresi onu da göstereyim. Arkadaşlar bize sorduğu yer aslında şuradaki alanlarının oranlarını soruyor arkadaşlar. Şunları soruyor bize. Peki arkadaşlar <clears throat> şu uzunluk 16'ymış arkadaşlar. Yani şurayı söyleyeyim bana, şurasını söyleyeyim bana. Şurası 16 ise hatta geriye ne kalır yavrum şuraya? 4 kalır çocuklar. Arkadaşlar şuradaki uzunluk, şu bizim yarıçapımız çocuklar. Şurası biliyorsunuz şu çizgi, şuradaki çizgiye biliyorsunuz paralel. Bunun yarıçapını bulalım. Şurası 90 derece ya. Şuna R dersem, hatırlarsanız bizim bir neyimiz var? Temel orantı teoremimiz var benzerlik konusunda. Nasıl yazıyorduk çocuklar? İşte kısanın uzuna oranı, açılarını yazmıyorduk, uzun uzun yapmıyorduk hatırlarsanız. R'nin kaça oranı söyleyin? 10'a oranı eşittir. Hatırlayın, kısanın, kısa yüksekliğin uzun yüksekliğe oranı çocuklar. Yani 4'ün neye oranı arkadaşım? Toplarsak 20 oranı. Şunları götürdüm. Değil mi? Şurada ne kaldı söyleyin? 2 kaldı. Şunu da şöyle götürdüm çocuklar. Dolayısıyla bizim R dediğimiz rakam 2 çıktı arkadaşlar. Yani şuradaki R'miz, yani bizim oradaki dairemizin yarıçapı 2 bulduk. Onun alanı buluruz. Peki gelelim diğere. Şimdi bizim küremiz kesilmiş. 16 santim orası. Bizim bu küremizin yarıçapını söyleyeyim bana. Yarıçapı kaç çocuklar? Şurası 10'muş.
Şu uzunluk biliyorsunuz 16 olacak ya, yani şurası 16 olacaktı. Dolayısıyla şu yukarıya kalan şu parça çocuklar ne kalır yavrum? 6 kalır şuraya çocuklar. 6 kalır. Peki arkadaşlar bizim küremizin yarıçapı lazım. Yani bize küremizin şurası lazım. Küremizin yarıçapını ne diyelim söyleyeyim? Ona da büyük R diyelim isterseniz. Karışmasın. Şurası 90. Hatırlayın. Küreye karşıdan baktığınız zaman bir daire görürsünüz. Dairede bizim en çok kullandığımız yarıçaptır. O zaman şöyle yapayım mı? Şurayı ne yapayım arkadaşlar? Çizeyim. Dikkat edin. Şu üçgen bir dik üçgendir. Bu yarıçap çocuklar, şuradaki yarıçap şununla aynı olduğu için şurası da 10 olur çocuklar. Bizim 3, 4, 5 üçgenimiz var hatırlayın. 3, 4, 5 üçgenimiz var. Şu üçgen için konuşuyorum çocuklar. 3, 4, 5 üçgenimiz var. İki katını söyleyeyim bana. 6, 8, 10'dur biliyorsunuz. O zaman bizim 6'mız var. Geriye 8 kaldı. Tamam. Şimdi kesit alanlarını bulalım. Arkadaşlar şu kesit alanını buluyorum. Bir daire parçası bu. Pi çarpı R'miz kaçtı? 2 idi. Pi R kareden ne çıktı yavrum? 4 pi çıktı burası. Peki şu kesit alanını bulalım çocuklar. Yarıçapımız kaç? 8. Pi çarpı evet 8'in karesi o da eşittir. 64 pi çıktı. Artık hangisini istiyorsa ben küçükle büyüğü oranlayacağım şimdi. Küçüğün alanı 4 pi. Büyüğün alanını söyleyeyim bana. 64 pi çocuklar. Pi'ler gider. 4 ile bunu sadeleştirirsem o da eşittir 1 bölü 6. Tersini sorarsa da 16 olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. <coughs> Gelelim arkadaşlar. Yükseklikleri eşit olan şekildeki prizmalardan küp tamamen su ile dolu çocuklar. Yani bizim küpümüz, yani şuradaki küpümüz çocuklar su ile doluymuş komple. Bu küpümüzün şurası 4 ise dolayısıyla şunlar hep ne olur söyleyin? Yükseklikler aynı demiş ya. Bunlar 4 olur. Buradaki suyu ilk önce buna, sonra buna aktarıyormuş çocuklar. Yani ne diyor? Silindiri dolduruyor, kalan suyu diğer prizmaya döküyormuşuz. Tamam. O zaman bu suyla doldu mu? Doldu. Tamam. Buraya boşalttığına göre dolmuyor. Yani şurada bir yerde kalıyor demek ki. Şöyle çocuklar. Şöyle ben renklendireyim isterseniz. Yani su şurada bir yerde kalıyor. Bize neyi soruyor çocuklar? Prizmadaki suyun yüksekliğini soruyor. Yani bize sorduğu yer arkadaşım şurayı soruyor çocuklar. O zaman şu mudur? Küpün hacmi silindir artı oradaki parçayla toplanacak demektir. Bana küpün hacmini söyleyin çocuklar. Küpün hacmi nedir? Şuraya yazayım. A küpte hatırlarsanız 4'ün ne söyleyin?
küpüydü. Eşittir. Bana buradaki silindirin hacmini söyleyin. Taban alan çarpı yükseklikti. Pi çarpı R'nin nesi? Karesi. R'miz 2, yüksekliğimiz 4 çocuklar. 4 artı artı oradaki su ne kadarsa işte onu bulacağız biz. Neydi onun alanda? Taban alan çarpı yükseklikti. Yani 16 taban alan, taban alan şöyle yazayım isterseniz 16 çarpı yüksekliğimiz çocuklar. İşlemleri yapalım arkadaşlar. <coughs> 4'ün küpü 64 eşittir. O da eşittir kaç yapar söyleyin? 8 16 pi artı 16 h kalır çocuklar. Evet, 16'ya bölersem hepsini çocuklar, baştan aşağı 16'ya bölüm hepsini. Böldüğüm zaman ne çıkar söyleyin şurası? 4. Burada ne kalır yavrum? Pi kalır. Artı h kalır. Pi'yi de karşıya atarsa çocuklar bizim h'ımızın değeri nedir söyleyin? 4 eksi pi'dir. Eğer pi örneğin 3 alın demiş olsaydım cevabımız 1 çıkmış olurdu. Yani sonucumuz 4 eksi pi olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.